Herkese merhaba, Azimli Anne kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere köstebek pasta tarifim var. Kekiyle kremasıyla oldukça basit, kalabalık misafirlerinize kolayca yapabileceğiniz bir tarif. Hemen yapılışına geçiyorum. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Genişçe bir kaseye üç tane yumurtayı ekledim. Önce yarım su bardağı toz şeker, sonra bir bardak ekliyorum. bir buçuk su bardağı toz şeker ekledim. Toz şeker eriyinceye kadar güzelce çırpıyorum. Benim mikserim bozulduğu için çırpıcıyla olabildiği kadar iyice çırpmaya çalıştım. Daha sonra bir su bardağı süt ekliyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre, klasik su bardağı ölçüsü. bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bütün malzemelerin oda sıcaklığında olmasına özen gösterin. Kekimiz daha güzel kabaracaktır. Bütün sıvı malzemeleri ekledikten sonra kuru malzemeleri ekliyorum. iki su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı tepeleme kakao kullandım. Bu malzemeleri mutlaka eleyerek ekleyelim. E, elediğimiz zaman çok daha pürüzsüz bir kek elde etmiş oluyoruz. Bütün malzemeleri ekledikten sonra iyice çırpıyorum. Topaklanma olmamasına da özen gösterin. Borcamı önceden sıvı yağla yağlamıştım. Yağladığım borcama kek harcını döküyorum. Ben bu aşamada fırını açmıştım. Önceden birazcık ısınması gerekiyor. yüz elli derecede ısıttım. yüz seksen derecede keki yirmi dakika pişirdim. O sırada ben de kremasını hazırlıyorum. Kreması için iki su bardağı süt, bir fincan toz şeker, bir fincan un ekliyoruz. İyice önceden çırptım. Ocağa aldım. Ocakta kaynayıncaya kadar karıştırmaya devam ettim. Daha sonra soğumaya bıraktım. Kekimiz fırından çıktı. İçinin iyice piştiğine emin olduktan sonra fırından aldım. Gördüğünüz şekilde bir parmak kalınlığında etrafını kestim. Daha sonra üst kısmında kaşık yardımıyla alıyorum. Çok fazla zemine değdirmemeye ya da zemini inceltmemeye özen gösterin. Olabildiğince üstten almaya çalışın. Bir su bardağı sütle kekin zeminini güzelce ıslatıyorum. Daha sonra üç tane muzu ince ince doğradım ve kekin zeminine hepsini diziyorum. Soğuyan kremanın üzerine bir fincan damla çikolata ekledim. Şimdi kremayı kekin üzerine ekliyorum.
Spatula ile eşit bir şekilde etrafına yaydım. Daha sonra kekin üst kısmında ayırdığımız parçaları robottan geçirerek iyice inceltiyorum. Kekin en üstüne ekliyorum. Bu pasta dinlendikçe daha güzel oluyor. Minimum dört beş saat buzdolabında beklemesi gerekiyor. Vaktiniz yoksa bir gün önceden yapıp bir gece beklemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde pastamız hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.